Efendim üç bekar bayan biz burada <laughs> reklam arasında da kaynatıyoruz.
Ay,
Keşke böyle bir reklam arası, e, reklam aralarında kamera arkasında hep diyorum yayınlama bir fırsatımız olsa.
ay, ay yayınlamayın çok.
Çok çok eğlenceli. Filiz Özkol'la da bunu diyoruz. Hep. Keşke böyle ekran arkasında yayınlayacağınız böyle bir şeyler olsa acayip komik olur herhalde.
Ay çok komik olur.
Fıs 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 böyle.
Fıs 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 fıs. Evet.
iki bin on ikinin ilkbahar yaz modasını Berna Durmuş'tan dinleyeceğiz. Resimlerimiz hazır. Resimler üzerine konuşacağız. Renkliler mi modadır şimdi? Gene mi cıvıl cıvılız?
iki bin on iki evet, ilkbahar yaz çok renkli. Yani bir renk cümbüşü.
Bazen böyle bazı renkler çok öne çıkıyor.
Evet, birinci rengimiz sarı.
Öyle mi?
Evet.
Hmm, şu da çok var değil mi şimdi?
E bu da onun tonu ama
Evet.
Fıstık yeşil. Yok, ne yeşili?
bildiği, bu biraz hardal sarısı gibi.
Hardal sarısı.
Hardal sarısı.
Bildiğiniz o limon sarısının tonları, açıkları, koyuları çok moda.
Hı hı. Ben sarı saçlıyken kendime sarıyı çok yakıştıramazdım.
Hı.
Şimdi
Şimdi yeri.
Ama sen böyle iyisin sakın.
yok, boya, boya yok.
Bak erkekler çok boyalı saçlı kızlardan hoşlanmıyor. Evlendikten sonra karıları saçlarını boyarsa değiştirirse bir şey demiyorlar ama bekarken çok böyle saçlarını değiştiren. Mesela sen tabii ki yaşını hiç göstermiyorsun ama göster yani benden benden onlarca yaş küçüksün.
Hiç değiştirmiyorum. Yaşını göstermiyorsun derken yaşımın büyük olduğunu Sevdacığım böylece vurgulamış oldun.
<laughs> Onlarca.
<laughs> Bak ben söyleyeyim, ben kırk üç yaşındayım. Benden çok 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 küçükler. Bak böyle söyleyeyim. <laughs> O bir gerçek. Yani gerçekten böyle şey sevmiyorlar. Yani o genç kız havasından çıkan kızları erkekler sevmiyor. Genç kız havasından çıkanları değil mi?
Doğal seviyorlar tabii, tabii doğal seviyorlar.
Bak doğal seviyorlar.
Üç buçuk yıldır boyatmıyorum.
Çok güzel.
Hiç ay çok sana da çok yakışıyor zaten.
Ama çok güzel zaten saçının rengi.
Evet.
Yani.
Yani çok değiştirmiyorum.
Yani on sekiz duruyorsun. Vallahi on sekiz on dokuz yani.
Ay teşekkür ederim.
Çok ciddiyim.
Ay kızlar teşekkür ederim.
Yani ya, mübalağa etmiyorum.
<laughs> Sarılar moda, saçta değil ama.
Evet, saçta değil
Evet.
Bak senin sarın çok güzel.
tabii, giyimde.
Evet ben yok.
Çok böyle beyaza kaçanlar batıyor. Bir de kaş siyah oluyor değil mi?
Siyah olunca.
O zaman ne renk giyersen giy, ne modayı giyersen giy şimdi değil mi?
Evet ben böyle arada işte.
Tabii. Ne giyersen giy hoş görünmez. Tabii.
Kurtarmıyor.
Tabii.
Sadece giyim değil, saç, kaş rengi, makyaj, her şey bir bütün. Bir bütün olunca hoş bir bayan oluyorsunuz.
Evet.
iki bin on iki ilkbahar yazının birinci rengi sarı.
Hı hı.
Geçen sene bu renk portakal rengiydi. Bu sene portakal rengi ikinci renk oldu. Hatta üçüncü renk. Birinci rengimiz sarı. İkinci rengimiz mandalina kabuğu rengi.
Mandalina kabuğu rengi yani.
Evet, yani o portakala benzeyen bir renk ama biraz daha koyu.
Ay sarılar ne güzel.
Aa.
Evet, sarılar geldi. Sarılar en güzel siyahla, lacivertle, kahveyle.
Oh. Sarı lacivert güzeldir.
Evet, kahveyle, beyazla, aynen.
Oo, beyazla bile giyilir. Allah bile yazın.
Yani bu ilkbahar yaz siyahı çok çok az kullanıyoruz. Eğer, evet, siyahı eğer kullanıyorsak siyahı da mutlaka beyazla yan yana kombinliyoruz.
Arka planda kombine olarak.
O da bir trend.
Hı hı.
Mesela hani sarı, evet, sarı, evet göreceksiniz.
Aksesuarlarda da.
Çantalar, ayakkabılar, saatler, birçok şeyde sarı var.
Hı hı.
Ee, işte biraz moda kokmak istiyorsanız, eğer hani sarı giyinmediyseniz bir sarı saat takarak da gene ben de modayı takip ediyorum diyebilirsiniz.
Tabii.
Bir aksesuar, sarı bir sarı bir çantayla.
Yani ya da sarı çiçek <laughs> sarı çiçeği mırıldanın. <laughs>
<laughs> Sordum.
Demek bu sene sarışın kadınlar daha şanslı. Durum onu gösteriyor galiba. Moda sarı.
Yani sarı saç
Sar ya saçta olmasın.
<laughs> Hayır hayır.
Hayır. Hayır.
Hani erkekler modayı takip ederlerse diyorum.
ediyorsa eğer.
Sarışın kadınlar.
Sarı aksesuar görmeyin.
<laughs> Ah bu erkekler.
<laughs>
Bu ilkbahar yaz şort ve ceket takımlar çok göreceksiniz. Şort ve ceket, evet çok moda göreceksiniz.
Şort ve ceket.
Çok renkli,
Aman ne olur yalnız Berna Hanımcığım şu şortu da bacakları yani çok özür dileyerek söylüyorum. Yani şortu tamam ben hani şey olarak kendi fikrim olarak
Şort mu mayo şort
bacağı güzel olmayan, evet.
söylemiyorum ama yani Allah aşkına yani yolda vallahi bakıyorsun kadın yani sadece moda diye o şort giyilmez ki.
mu değil mi?
Veya mini etek yani. Ee, benim hayat biçimim değil ama madem ki giyiyorsun.
Tam buralarda değil mi?
Ben evet tasvip ediyorum. Hani bacaklar falan da zaten yani kadın olarak bakıyorsun.
Evet.
Allah affetsin yani diyorsun ki bu ne ya diyorsun. İnsan böyle e, kendi vücuduna göre illa sarı giyeceksen giy yani sarı etek giy, pantolon giy.
Tabii tabii.
Onu da söyle yani şort diyorlar herkes gidiyor.
Onu biz ama her hafta söylüyoruz zaten.
Evet.
Yani
Yani hiçbir
Biz bir hafta
uygununu.
zaman moda olan değil, size yakışan.
şey yaptık. Ee, vücut şekline göre giyinmeyi.
Eh, yani.
Tabii, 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 tabii,
Yani nerende fazlalığın varsa orayı da kapatman gerekiyor. Şimdi basenlerin fazlaysa
Tabii.
tabii.
bir de selülitlerin,
E, var.
Yani evet.
çatlakların yani ne yapacaksın?
Şort moda diye şort giyilmez.
Herkesin başına gelebilir. Herkes kilo alıyor tabii ki.
Tabii.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki,
Selülit de oluyor, çatlağı da oluyor. Yok yok zaten.
Evet.
Ama kamufle edeceksin.
tabii.
Şuranda varsa bir, bir tık altında
Tabii.
Kapatacağız
giyeceksin.
Tabii yani.
veya belki giymeyeceğiz. Her zaman
Ay makyaj
Yani.
güzel olan yerimizi açıyoruz.
yaparken her şeylerini kamufle ediyorlar. Bir sürü fondöten mondöten.
Evet.
E, e, öbür tarafı adam baktığı zaman karşıdaki kadın veya erkek yani görsellik diye bir şey var. Yani geliyoruz niye bu stüdyoyu böyle yapıyorsun? İnsanların gözüne hoş gö- görülsün diye. Konuk Evet çok ben bu stüdyoya yeni geldim çok beğendim.
Güzel mi stüdyomuz? <laughs>
E, konukları da alıyorsun içine oturtturduğun zaman daha güzel bir hoş bir görsellik oluyor.
Tabii, tabii.
O yüzden hanımlarımız lütfen yani ne olur yani böyle kendinize
Evet.
Evet, kendine yakışan.
uygun. <laughs> Yani,
Sonra işte psikolojik, ben modaya giydim ama ilişkimde problemim var.
ha bu
Sevdacığım niye böyle diye sana geliyorlardı.
ya evet ondan sonra ilişkiyi düzeltiyoruz gel biraz boz.
<laughs>
<laughs> Yani <laughs> çok kıskanıyor yani bu kadar. Ya o yüzden gerçekten hani e, neticede normal halk e, artist değil, şov yıldızı değil ama sokakta öyle kadınlar görüyoruz ki sanki televizyondan çıkmış bir sahne programına gidiyor. Şunu yapıyor ve bu kadınlar da toplum içinde yani erkeklerin arasında da açık söyleyeyim itibar görmüyor. Yani ben normal işte e, Ataköy'de e, ki bir alışveriş merkezinde normal bir kafede otururken şu kadar yakası açık bütün göğüsleri meydanda bir kadını yan masada seyrediyorum. Ya sen kafeye gelmişsin.
Değil mi?
Yani senin orada göğsünü millet görse ne olur, görmese ne olur.
Aynen.
Düğünde değilsin şeyde öğleden sonra üçte bir kah.
İşte her zaman yerine göre giyinmeli.
Heh. Yani bakıyorsun bir özenti oluyor. Sanki o, o televizyondakinin bir işi var. Şarkı söylemeye çıkmış veya sahneye çıkmış.
Tabii, tabii, tabii.
O orada farklı bir dünyanın içinde.
Misyon, evet.
Evet, evet.
İnsanlar maalesef kendi dünyalarının ne olduğunu bilmiyorlar. Ondan sonra da tatminsizlik
Kendilerini tanımıyorlar.
Bir, kesinlikle.
açtıkça açmaya başlıyor.
Bir de şimdi şey başladı, yaz geliyor, açık renkler gelecek.
Ah tabii.
Biraz teni, şimdi e, solaryum mevsimi başladı.
Evet.
Ben de Tüp patlamış moduna biraz şey yapıyorum.
Evet.
Evet tamam, solaryum kanser yapıyor deniyor. Tamam,
Evet.
Çok zararlı, çok zararlı.
isteyen girsin. İsteyen girsin ama dozunu ayarlamak lazım.
Ve yaşlandırıyor yani solar.
Hafif bir bronz olun çıkın. O kadar böyle yirmi dakika yirmi dakika her hafta tüp patlamış gibi biraz o da kötü duruyor.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak iki kere iki dört. Ben şimdi bana hep derler yaşını hiç göstermiyorsun. kırk üç yaşındayım ben. Tabii biz boşnaz, genetik özellikler de var ama ben açık söyleyeyim size. Ben güneşte güneşlenmem.
Ben de.
Ben hayatım boyunca güneşlenmedim. Artı solaryuma girmem ve benim herkes der ki senin cildin niye güzel?
O yüzden.
Ya ben özel bir yaratık mıyım?
Güneş çok zararlı.
Hayır değilim. Ee, ama bu mevcut halinizi korumanız lazım.
Kurudu.
Bir kere mantıken güneşe ve solaryuma girdiğiniz zaman ten geriliyor.
Tabii ki kuruyor.
Sonra bir süre sonra o gerilme, bir şeyi siz kağıdı bile, şey taşı bile sürekli böyle böyle yapın. Bir süre sonra bakın orada milimlik bir esneme oluyor. Yani bu fizik kuralı. O yüzden hanımlar işte yok mini etek giyeceğim diye, şunu yapacağım diye senin dediğin gibi hani ayarını kaçırıp bazılarını görüyorum korkunç geliyor bana.
Hı hı.
Şimdi gencim nasıl olsa diyor ama bunun
<laughs> Asan, asan.
Ha bir de öyle bir şey var değil mi?
otuzunu, otuz beşini, kırkını düşün diyor.
Şimdi giymeyeceğim de ne zaman giyeceğim
O solaryum otuz
Yani
diye bir mod var.
beş kırklı yaşlarda tamamen etkisini görecek.
bir şey söyle.
Değil mi?
Tabii değil mi? Bütün bur buraları.
İz, çil,
Evet.
Ay
kırışık, kırışık.
Tabii.
şuralar.
Tabii.
Tabii.
Sonra Berna'cığım buralarımızı nasıl kapatırız?
Kapatalım.
Sonra morali bozuluyor.
Tabii.
Sevdacığım beni kendine getir.
Sevdacığım gel bana. Ondan sonra şey bir de ondan sonra bazı tedavi yöntemlerine başlıyorlar. Olumsuz alıyorlar. Daha beter lekeler büyük oluyor, alerji.
Soyma, etme.
Yani her şeyin ayarı güzel. Yani tamam eğer şeyse solaryuma da gireceksen gir ama yani kendini, yaşlılığını düşün.
Hafif. Güneşlenecekse akşamüstü.
Bak ben hanımlara bir şey söyleyeyim. Hanımlar gençken hepimiz güzeliz.
Doğru.
Değil mi? Allah öyle bir şey vermiş. Dünyanın diriyiz,
Diriyiz, diri diri.
Doğru, tabii.
şeysin. Ama önemli olan yaş aldığın zaman, yani ben şimdi niye yaşımı çok rahat söylüyorum biliyor musunuz? Göstermediğim için.
Tabii.
Eğer gösterseydim veya yaşımdan büyük gösterseydim yaşımın y'sini ben anmazdım. kırk üç diye atlamazdım. kırk üç deyince millet şey yapıyor böyle. Aa ben tabii benim egolar falan böyle. Bir de <laughs> kendimi de beslemem lazım.
Tabii.
E, kırk üç şey e, yirmi iki yaşında oğlum var diyorum bir de. Aa kadına bak doğum yapmış falan.
Ya.
Ben iyice böyle Allah. Ben şimdi buradan Güneşli İlköğretim Okulu'na eğitime gideceğim. Artık böyle bir gazla gidiyorum hanımların içine. Yani kendimize de bir terapi oluyor.
Evet.
Yani ne yapıyorsun? Bozuyorsun ya.
Aynen.
Genetiğini bozuyorsun. E, gerek yok yani.
Evet, evet, evet kesinlikle yani.
Hafif bronzla da e, kısa etek giyilebilir.
Çok hafif.
Tabii, tabii.
Ama inanç dünyası Sevda giymeyin diyormuşum.
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyoruz tabii.
Herkesin kendi tercihi tabii o aşamada.
Tabii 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 tabii.
Hani diyoruz ya işte sarılar turuncular, vurguladığımızda bu konuya da değindiğimiz kesinlikle iyi oldu.
Tabii tabii. Ayar, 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 ayar.
Sarılar moda diyoruz, turuncular.
Sarı mandalina kabuğu rengi.
Mandalina kabuğu rengi, tonları.
Evet, oran, oranja benzeyen bir renk ama farklı tabii, yani onu fark edebilirsiniz.
Var mı görüntülerimizde bu o renk?
Evet, olması lazım.
Gelsin Serapcığım görüntülerimiz. Pa- e, şort ceket.
Şort ceket çok moda. Aynı kumaştan şort.
Selülitlere çattım.
Evet.
Boyuna değindik.
Evet, aynı renk, aynı kumaş, aynı.
Evet.
Yani takım, yani nasıl pantolon, ceket, etek ceket giyiyoruz ya.
Takım mı?
Onun ceketle şortu çok moda, mini şortlar ama tabii hep diyorum bacaklarınız eğer güzelse.
Hmm.
Güzelse. Tabii.
Evet, moda diye de kendinize
Bir de
Kesinlikle.
yakışmayan bir şey.
kurvazeler gene kısa kurvaze ceketler değil mi?
Kısa kurvazeler, evet.
Üstündeki de çok şık bu arada.
Turuncular geldi.
Bakın bunlar, evet, turuncular.
Mandalina kabuğu rengi efendim.
Geçen sezonda bunlar, yani bu renk çok vardı. Gene bu sezonda çok var. Bu renk gene beyazla giyilir, lacivertle çok hoş olur.
Çok severim ben. Hı hı.
Kahverengiyle giyilebilir. Yani bu yaz, bu ilkbahar yaz olabildiğince renkli olmaya çalışacağız.
Cıvıl cıvılız.
Evet.
Böyle bir elbise aldım ben.
Aldınız mı? Ha, öyle
Sarılar
Aldım bu,
mi?
geride.
Takip ediyorsunuz
bundan. Evet.
Ay, siyahlar geri planda.
yani. Evet. Evet, koyu renkler geri planda daha az. Hani lacivert bile olsa bir ayakkabı çantayla.
Hı hı.
Genelde hep açıyoruz kendimizi.
Evet.
Neşeliyiz yani bu ilkbahar yaz çok canlıyız. Çok neşeliyiz.
Kumaşlar tiril tiril.
Kumaşlar tabii satenler, ipekler.
Bol kesimler mi?
Evet, bol kesimler, tiril tiril. Zaten yazın hani çok dar artık kullanılmıyor.
Evet.
Çünkü bir de böyle bir bütün dünyada ısınıyoruz ya çok şiddetli bir şekilde. Tabii sektörde ona göre, ona talep olduğu için ona ihtiyacı, ona karşılık veriyor.
Hı hı. Desen olarak.
Desen olarak Afrika desenleri var, böyle işte etnik desenler diyoruz.
Hı hı.
O desenleri çokça göreceksiniz. Baskılı tişörtler, o tip elbiseler, işte tahta aksesuarlarla, evet, etnik desenler çok var, evet.
Öyle mi? Etniklere geçtik. Böyle el yapımı kolyeler de olabilir.
Evet, evet, ahşap oyulmuş, evet,
Yani bir şeyler yapmak, hani ben çok severim.
Tabii.
evet, evet,
Kişiyi de çok rahatlatır sevgili kişisel <laughs> gelişim uzmanımız.
Evet evet. Ben ilk programda sizde bir bayan yapıyordu ya. Bu belediyelerin halk eğitimi var. Geçen orada bir konferansım vardı. Ay o kadınlar neler yapıyorlar Gülşah. O cam boyama, cam şey aynaya e, portreler, el işleri, bunların hepsi sizi olumsuz duygulardan uzaklaştırır.
Ya.
Beyninizi de çalıştırıyor. Yani her şeyden önemlisi tek bir noktaya odaklanmıyorsunuz.
Evet.
Orada bir şey yapıyorsunuz. Gerçekten şimdi o kadar da güzel materyaller var ki alın yapın. Benim yeğenim yapıyor mesela.
Evet.
Yapıyor yapıyor.
Çok rahatlatıyor. İnanılmaz rahatlatıyor.
evet,
Mesela
Hatta satıyor bazı bayanlar. Ne güzel.
evet.
ortadaki düz elbisenin üzerine olur mu o Afrika şeylere?
Olur. Tahta, ahşap, kolye takabilirsiniz tabii ki.
Turuncuların tonları. Neydi?
Yani evet, mandalina kabuğu rengi.
Mandalina kabuğu rengi. <laughs>
Elimize bir mandalina alıyoruz <laughs> ve çarşıya çıkıyoruz.
Evet, evet. Yani sadece bu renklerde,
Bu modaymış bu sene.
Bu modaymış bu renk.
sadece bu renklerde bir elbise, tek parça bir şey giyerseniz eğer, yani evet,
Hı hı. Modayı yakalamış
Takip eder.
trendi yakalamış, evet, sayılıyorsunuz ama tabii o eteğin boyu, işte ne bileyim veya yaka açıklığı, kurvaze mi değil mi, bunlar hep sizin kendi vücut şeklinize göre belirlenmeli ve ona göre tercih edilmeli.
oluyorsunuz. Hı hı. Hı hı.
Yani mandalina kabuğu rengi moda deyip de
Evet.
Yok.
standtan alıp kasaya gitmiyoruz.
Tabii.
Evet, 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 kesinlikle.
Giyiyoruz, aynada kendimize bakıyoruz mutlaka, eğer bize yakışıyorsa.
Değiştirelim görüntümüzü. Evet, kesinlikle e, moda diye Yakışmayan bir şey giymek en büyük hatayı insan kendine yapıyor.
Hatta evet ve mutlaka
Günah günah vallahi bedeninize günah, kendinize günah.
Evet. Evet vallahi ay, eziyet bir de.
İnsan kendi psikolojisini bozuyor.
<laughs> Bir de böyle çok enteresan ayakkabılar moda oluyor, tamam mı?
Yazık günah etmeyin.
Şimdi mesela ben o top, platform topuk diyorsunuz değil mi?
platform, evet.
<laughs> Mesela bak ben onları giydim ve başım dönüyor, yürüyemiyorum. <laughs> Alışık değilim ya. Benim zaten boyum uzun. Bir de onları giydiğimde böyle sanki bir hani bir tahtada yürürsün ya, köprüden köprü yaparsın. Her an sağa sola yalpalayacak hiçbir tane platformaya.
Bu sirkte çalışanlar oluyor ya tahtanın üstünde.
Ben de babetle çok yürüyemiyorum. Bu arada görüntümüz değişebilir. Babetle yürüyemiyorum. Böyle bir paytak paytak yürüyorum sanki.
Neden?
Ama babetle herkes paytak paytak yürür.
Öyle mi?
Topuğa çok alıştığın içindir o.
Tabii tabii. Babetin özelliği o. Seni rahatlatıyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Mesela kendini salmış kadınlar geliyor bana bunalımda. Ben diyorum ki şu günden itibaren yüksek topuklu ayakkabı giyeceğim diyorum.
Evet.
Sadece. Niye diyor ayakkabı sadece? Zaten o ayakkabıyı giydin mi kesin üstüne ya bir etek giymek isteyeceksin. Kot da giysen, aa diyeceğim bari bluzu da değiştireyim. Hani yürümen değişiyor ya. E hazır, hazır çıkıyorum bir de makyaj yapayım.
Diyeceksin.
Komple kadına şunu giy bunu giy demektense sadece yüksek topuklu ayakkabı giy diyorum.
Ya.
Çözüyor. Yani babetin psikolojik şeyi o zaten. Koşma hissi veriyor.
Yo, spor ayakkabıyla çok rahatım. Böyle spor botlarla çok rahat.
Ama onun platformu var.
Babet, babetle.
Var.
Babetle sanki böyle ne bileyim
Yok.
Gene sporda biraz var.
Babetle
ilkokul çocukları gibi.
Bir de yerle bir oluyorsun, ayak yayılıyor iyice böyle.
yerle bir oluyorsun o yüzden. Sen de yayılıyorsun psikolojik olarak değil mi?
<laughs>
<laughs> Bak iki konuk biz ne güzel.
İnsanın insanın giydiği kıyafete göre modu değişiyor. Et, etek giydin, aman açılmasın kenardan, aman feri.
Tabii tabii.
Bak ne kadar hanım hanımcı.
Tabii oturması, kalkması, yürümesi.
Bak hiç edebim adabım muhfazakar yazar.
<laughs> Ay canım.
Sevda Türküsev'in karşısında.
Ay herkes senin gibi olsa. <laughs> Yani biz neleri görüyoruz, nelerle uğraşıyoruz canım benim.
Değil mi?
Diğer görüntümüz gelsin. Etnik desenler dedik. Tiril tiril pantolonlar.
Evet, Afrika etnik desenler.
Ben birkaç tane gördüm öyle vitrinlerde.
Gördünüz değil mi? Evet. Pijama pantolon.
Pantolon böyle aynen öyle pijama pantolon gibi.
Pijama pantolon. Tabii çok rahat.
İnanılmaz bol.
Belden lastikli, beli lastik buradan işte şeyi.